Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün 3 maç paylaştım. Elinde solunda geldi. Size demiştim gelecek maçlar. Geldi işte. Yani favori maçları seçtik. Geldi. Barcelona'nın yeneceği bankoydu. Çünkü ilk maçını yenildi. Atletico Madrid'in arkasında arkadaşlar. Yani bu maçı kesin yenecekti diye düşündüm. Atletico Madrid Real Madrid yendi. İkinci sırada düştü ve bu maçı yendi arkadaşlar. Porto biraz zar zor ama iki gol attı. Birini iptal oldu arkadaşlar. Porto da yendi. Hemen Sporting Lisbon'un arkasında arkadaşlar. Vasco Lisbon'un da bu Braga ile maçı var haftaya. O yüzden yani takılabilir. O yüzden yendi. Yenmek zorundaydı arkadaşlar. 3 maçımız geldi. Tabi oran ufaktı. Büyük oynayanları tebrik ederiz artık. Gerçi kimse oynamamıştır ama. Her neyse. Bugünkü maçlara geçelim arkadaşlar. Bugünkü maçlar 4 maç seçtim. Bugün çok maç yok arkadaşlar. Çok da güvenmiyorum. Ama ben bunların analizlerini yaptım. Oynadım. Kafanız yatıyorsa oynayın. Kafanız yatmıyorsa oynamayın kesinlikle. Takipte kalın. %300 veriyor. 3 oran. Gençler Birliği arkadaşlar bu maçı yenebilir arkadaşlar. Yenmek zorunda çünkü yenerse puanı gerçekten yükseliyor. Düşme potasından biraz daha yukarı çıkacak. O yüzden ben garanti olsun diye 1-0 çifte şans verdim arkadaşlar. Burada Gençler Birliği'ne. Augsburg Köln arkadaşlar. Burada Köln bu maçı yenebilir arkadaşlar. Geçen hafta Leipzig'i yendi. Biraz umut bağladı. Köln yenerse düşme potasından hemen hemen yukarı çıkıyor arkadaşlar. Playoff'a geliyor. Haftaya da evinde yeneceğini düşünürse çıkar arkadaşlar düşme potasından. O yüzden Köln burada gol atacağını düşünüyorum. Köln'ün yeneceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Sistem kuponlara 2 verebilirsiniz. Ama ben burada 1.5 üstü verdim. Augsburg'da gol atabilir. 1.5 üstü arkadaşlar. İki takım da birbirine gol atabilir. Reims Marsilya 1.5 üstü oynadım arkadaşlar. Reims burada gol bulursa Marsilya kesin atacağını düşünüyorum. 1.5 üstü. Arsenal Everton biliyorsunuz İngiliz takımları her zaman gollü geçiyor. Burada Arsenal Everton gol atarsa zaten Arsenal kendi evinde oynuyor. Büyük ihtimal gol atacağını düşünüyorum. En fazla 1-1 biter bu maç. 1.5 üstü arkadaşlar. 4 maç. 4 maç arkadaşlar. 100'e 304 veriyor. Arkadaşlar kafanıza yatıyorsa oynayın. Oynamak zorunda değilsiniz. %80. Bugün çok maç yok. Çok öyle güzel maçlar yok. Yarın güzel maçlar var arkadaşlar. Yarın ola hayır ola. Yarın bakarız inşallah. Bugün de inşallah gelir arkadaşlar. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup beğenin arkadaşlar. Destek lütfen. Emek karşılığını verin lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın.